Bu takıma üç tane oyuncu almazsanız bu takımla sezon sonunu şampiyon bitirme ihtimaliniz sıfır. Hem de üç tane iyi oyuncu almanız lazım. Bu kulübede bu kulübede sahanın içini zorlayacak bir oyuncu yok. Geçen sene niye Barış Alper çatır çatır koşuyordu? Kerem Aktürkoğlu niye uçuyordu? Abi hepsinin arkasında bir oyuncu vardı.
Ya. Ve
Geçen sene neydi bizim o siyah oyuncunun adı şey?
Hangi takım?
Galatasaray.
Siyahi oyuncu.
Kenar ya o kenar oyuncusu.
sağ mı?
Zaha Zaha.
Zaha.
Da
E işte Zaha vardı geçen sene. Zaha var arkamda beni kırk beşte çıkarır diye titreme geliyordu. Şimdi ne yapacak? İsterse beni çıkarsın epey mi alsın diyecek adam. Koysan arkaya iki tane oyuncu bakayım göreyim bakayım Barış Alper ne yapıyor orada. He? Dört tane pozisyon kaçırmışsın. Hala arkadaşına kızıyorsun topu çıkaramayınca. Ya böyle rahatlık olur mu? Koy arkasına iki tane bakayım oyuncu yedek kulübesine ben göreyim bakayım onu atıyor mu atamıyor mu?
bir rekabete soksun değil mi?
Hadi bir göreyim bakayım bir rekabete sok.
Ya.
Böyle iş olur mu oğlum?